Kendini tanıma, kişinin kendi duygularını, düşüncelerini, güçlü ve zayıf yönlerini fark etmesi ve bu farkındalıkla hayatını yönlendirmesidir. Bu süreç, bireyin kendine dair farkındalık kazanmasını ve kendini geliştirmesini sağlar. Kimlik, bir kişinin kendine özgü özellikleri, inançları ve değerleriyle tanımlanır. Kişilik ise, bir bireyin diğer insanlarla olan etkileşimlerinde gösterdiği tutum ve davranışların toplamıdır. Kişilik özellikleri arasında içe dönüklük, dışa dönüklük, duygusallık ve kararlılık gibi nitelikler bulunur. Kendini tanıyan bir birey, güçlü ve zayıf yönlerini bilir ve bu bilgiler doğrultusunda kendini geliştirebilir. Bu farkındalık, bireyin hayatta karşılaşacağı zorluklarla başa çıkmasına ve kendine uygun hedefler belirlemesine yardımcı olur. Öz değerlendirme. Kişinin kendi davranışlarını ve düşüncelerini objektif bir şekilde analiz etmesi. Güçlü ve zayıf yönleri belirleme. Neler konusunda yetenekli olduğunu ve hangi alanlarda zorlandığını keşfetme. Geri bildirim alma. Çevremizdeki insanlardan aldığımız geri bildirimler, kendimizi daha iyi tanımamıza yardımcı olur. Hedef belirleme. Kendini tanıyan bireyler, yetenekleri ve ilgileri doğrultusunda hedefler belirleyebilir. Kendini tanıyan bireyler, diğer insanlarla olan iletişimlerinde daha başarılı olurlar. Kendi duygularını ve düşüncelerini net bir şekilde ifade edebilir ve başkalarını daha iyi anlayabilirler. Kendini tanıyan öğrenciler, öğrenme stillerini keşfeder ve bu doğrultuda ders çalışma stratejileri geliştirir. Bu da onların akademik başarılarını artırır. Kendini tanıma, bireyin kendini anlaması ve bu farkındalıkla hayatını yönlendirmesi sürecidir. Kimlik ve kişilik, bu sürecin önemli parçalarıdır. Kendini tanıyan bireyler, güçlü ve zayıf yönlerini bilir, hedeflerini buna göre belirler ve hayatta karşılaştıkları zorluklarla daha kolay başa çıkarlar. Bu bilgiler, beşinci sınıf öğrencisinin kendini tanıma konusunu tam olarak kavraması ve sınavlarda başarılı olmasına yardımcı olacaktır.